Evet, saat kaç?
Hoş bulduk.
Anneme ne kadar ayıp ettiğinin farkındasın değil mi?
Vallahi bana değil onu oğluna soracaksın.
Anne babam bugün beni pizzacıya götürdü.
Aferin. Bu çocuk zaten hafta sonu çöp yiyor, hafta içi de pizza yesin. Ne olacak canım, değil mi?
Abartmasak.
Tamam anne ya söz. Bütün hafta sebze yiyeceğim.
Mesele o değil zaten.
Sinem.
Tamam tamam. Neyse, hadi git bakalım oyna biraz.
Ya bugün odamda oynamasam Şirinlere gitsem biraz.
İyi tamam. Ama hava kararmadan geliyorsun, tamam mı?
Tamam.
Seslendiğimde de göreceğim seni.
Tamam.
Alt taraf biraz gezdik, abartmıyor musun?
Abartmıyorum Ali. Bu çocuk hafta sonu zaten sende kalıyor. Hafta içi çocuğu okuldan kaçırır gibi almak ne ben anlamadım yani.
Ne diyorsun, ne kaçırması? Oğlum o benim be. İstediğim zaman göremeyecek miyim?
Ay tamam görürsün ama bu çocuğun bir düzeni var ya.
Hayır yok.
Efendim anlamadım.
Ee, anlatayım ben sana, biz boşandığımızdan beri bu çocuğun düzeni kalmadı. Acı ama öyle.
Senin bir düzenin yok Ali. Mehmetcan'ın da bir düzeni var, benim de bir düzenim var. Senin düzenin yok, o çocuğu da düzensiz yaşatan sensin ayrıca. Hayır ben gittiğim zaman sen ne yapacaksın çok merak ediyorum.
Nereye gidince?
İngiltere'ye gidiyorum ben.
U- uzun süre mi?
Bilmem belki. Şimdilik üç ay.
İyi. Mehmetcan'ın haberi var mı bundan?
Hayır yok. Yani daha söylemedim.
Ne zaman söylemeyi düşünüyordun? İngiltere'ye gidince telefon açıp mı söyleyecektin çocuğa yoksa bana mı bırakacaksın?
Allah muhafaza sana bırakır mıyım ya? Söylerim oğluma ben kendim. Hayret bir şey. Neyse bak ne yapalım biliyor musun? Yarın sabah işin yoksa senin. Üçümüz bir yere gelelim. Sakin kafayla konuşuruz işte. Söyleriz falan.
Sakin kafayı. Nasıl olacaksa.
Selametle.
Ya boş versen onları ya. Ortası için öyle. Hadi gelin hadi hadi. Hadi yerleşin. Hadi. Hadi yerleşin. Hadi. Hadi şimdi ortaya geç. Ben niye geçiyorum? Rufat geçsin. Ben niye geçiyorum? Fındık geçsin. Hadi geç oğlum fındık.
Gene mi bu it? Gene mi bu it?
Et değil fındık.
Ya her defasında gözüm görmesin diyorum. Burnumun dibine getiriyorsunuz şu hayvanı.
Baksana şunun tatlılığına, bir kere sevsen alışırsın.
Ne tatlısı be. Aman istemem. Uzak tutun şu mendeburu benden.
Mahmut amcası bir tanecik sev bari. Isırmaz merak etme.
O zaman gidecek misiniz evimin önünden?
Gideceğiz söz. Söz.
Gel. Ay, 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 ay alış. Hoş, hoş, hoş. Sorarım ben. Görürsünüz siz. Alacağınız olsun. Aman. Hay, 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 hay. İşte
Adam çıktı, ev boş, tam zamanı.
Salak mısın oğlum? Ne yapıyorsun? Otur oturduğun yerde. Çocuklar var, görmüyor musun?
Ne yapacağız?
Geceyi bekleyeceğiz. Fazla kimseyi işkillendirmeden uzayalım biz de hadi.
Hadi Fındık geç ortaya.
Sokak boş.
Tamam, başlıyoruz.
Bu köpek nereden çıktı? Çabuk hadi.
Ya bırak köpekle uğraşmayı. Açıldı hadi.
Fındık. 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 Fındık ne oldu oğlum? Mahmut amca, Mahmut amca, Mahmut amca, Mahmut amca. Alo ben Mehmetcan. Ya boş ver hangi Mehmetcan olduğunu ya Nusret abimi versen. Amirim sokakta hırsız var. Mahmut amcanın evine giriyorlar.
Bak ne buldum? Yavaş, Elif'i uyandıracaksın.
Anne. Anne.
Hı? Ne oldu Can Can?
Hırsız var.
Ne?
Hırsız.
Dur koşma, dur, dur, dur.
Aa, bak. Ne oluyor ya? Ne oluyor be? Adam yandı lan, kaç. Ne yapıyorsunuz? Siz kimsiniz? Ne oluyor be? Hırsız.
Nerede hani?
Ya bak işte orada. Ya polisi aradım, haber verdim diyorum. Ya keşke babam olsa ağzını burnunu dağıtırdı.
Ay baban uykusundan uyanana kadar mahalleyi silip süpürürler onlar. Nerede oğlum? Yok hırsız filan.
Bak işte orada. Aa, aferin fındık, vur bakayım.
Hoş, aa, hoş, hoş, alın şunu, hoş.
Ah geldi polis. Polis geldi.
Kıpırdama! Kaldır kolları! Kıpırdama! Kaldır ellerini!
Geç be!
İndir onu! İndir araçtan! Maskesini de açsana. Kıpırdama.
Aferin fındık be!
Kıpırdama! Alın onu, alın. Arabaya, yürü. Mehmetcan'ı tanıyorsunuz herhalde.
Tanımaz olur muyum?
İhbarı o yaptı.
Öyle mi? Ee, teşekkür ederim Mehmetcan.
Bana değil, Fındık'a teşekkür et.
Fındık mı?
Mehmetcan, hadi anneciğim bak soğudu hava iyice, hadi yukarı artık.
Ya tamam anne, birazdan geleceğim.
Ben buradayım Sinem Hanım, merak etmeyin.
O olmasa ben uyanmayacaktım. Hem hırsızlardan birini o yakaladı.
Maşallah tam K dokuz olacak köpekmiş.
Sen hala sevme fındığı. O senin balını kurtardı.
Böylesi her mahalleye lazım.
Hay Allah. Bak, gerçekten mahcup oldum şimdi. Fındık. Ha. Ay. <laughs> Sağ ol, sağ ol.
Hadi iyi akşamlar.
Mahmut amca, kuyruğuna dikkat et, ısırmasın.
Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.